Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili terazi, akrep ve yay burçları. Evet, terazi, akrep ve yay burçlarının iki bin yirmi bir yılına bir genel bakış yapacağız arkadaşlar. Evet, terazilerle başlıyoruz. Videoya başlamadan önce söylemek istediğim iki tane şey var arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, mümkünse tarihleri not alın ya da işte daha sonra tekrar tekrar dinleyeceksinizdir tabii ki, ama tarihleri, e, önemli tarihleri not almanızda fayda var diye düşünüyorum. İkincisi ise videoyu bilinçlenmesi ve bilgilenmesi açısından sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet sevgili teraziler, şimdi Kova burcunda yıl boyunca Satürn'ün ilerlemesi terazi burçlarında tabii ki çok etkileyecek. otuz Ocak yirmi iki Şubat tarihlerinde Kova burcunda gerçekleşecek olan bir Merkür Retrosu terazi burcunda da etkilerini gösterecek. on üç Mayıs'ta Balık burcunda kendini gösterecek olan Jüpiter yirmi sekiz Temmuz tarihinde Balık burcundan ayrılıyor. yirmi dokuz Mayıs yirmi iki Haziran tarihlerinde İkizler burcunda bir Merkür gerilememiz var. Terazi burcunda etkileyecek olan bu durumun ardından yirmi altı Mayıs tarihinde ay tutulması gerçekleşecek. Terazi burcu ile birlikte tüm burçları etkileyecek olan bu güneş tutulması ise iki bin yirmi bir yılının on Haziran tarihinde gerçekleşecek. Ardından yirmi yedi Eylül'de Terazi burcunda gerileyecek olan bir Merkür var. Bu hareketini on sekiz Ekim tarihine kadar sürdürecek. iki bin yirmi birde Terazi burcunu etkileyecek olaylardan birisi de Boğa burcunda on dokuz Kasım tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması. Evet, iki bin yirmi bir yılının son güneş tutulması ise üç Aralık tarihinde Yay burcunda yaşanacak. Evet sevgili terazilerin geneline bakarsak, Satürn yıl boyunca Kova burcunda ilerliyor. Aşk ilişkilerinizde sağlamlık, güvenilirlik arayacağınız bir yıl geçireceksiniz sevgili teraziler. Bu yıl daha olgun, karaktere sahip kişilerle tanışabilir, daha farklı ilişki deneyimleri içerisinde olabilirsiniz. Daha önce tatmadığınız duyguları tadabilirsiniz. Mutlu olmak adına kriterleriniz ve hedefleriniz yükselebilir. Yaşamın her alanına daha iyisini var etme mantığıyla yaklaşacaksınız. Geçtiğimiz iki buçuk yıllık zaman dilimine nazaran bu yıl işlerin daha kolay ilerlediğini, daha kolay sonuçlandığını görebilirsiniz. Süregelen ilişkileriniz sağlamlaşma ve kalıcılık yolunda ilerleyebilir.
Köklü değişimleri getiren Satürn ve Uranüs ve Jüpiter ve Uranüs arasındaki açı Ocak ve Şubat aylarında aşk ilişkilerinizde önemli ve ani değişiklikleri getirecek, bir ilişkide fedakarlık ikileminde kalabilirsiniz. Ben ve sen arasında bir seçim yapmanız gerekebilir. Karşınızdaki kişilerle beklentiler ve duygular uyuşmayabilir. Bu da bazı ilişkilerin sonlanmasına neden olabilir. Bu aylarda yaşanan ayrılıklar biraz daha kalıcı olabilir arkadaşlar. Kalıcı izler de bırakabilir. Kaybetme korkusuyla hareket etmeyi bırakma zamanı sizler için. Hem finansal hem de cinsel paylaşımlarda daha özenli, daha dikkatli ve daha seçici olmanız gerekiyor. otuz Ocak yirmi iki Şubat aralığında Kova burcunda bir Merkür Retrosu olacak. Bu tarih aralığında aşk ilişkilerinde bir ikilem yaşayabilirsiniz. Duygularınız aniden değişebilir. Bir söz, bir tavır güçlü bir duygu uyandırabilir sizde. Bu dönemde yeni bir ilişkiye başlamaktan kaçınmalı, karşınızdakini tanımaya, duygularınızı anlamaya çalışmalısınız. Saklı duygularınızı aniden dışa vurabilir, dile getirebilirsiniz. Jüpiter'in terazi burcuna etkisine bakarsak, Jüpiter yılın büyük bir kısmında Kova burcunda ilerliyor olacak. Çocuk sahibi olma konusunda destekleyici olan bu süreç gebelik ve doğum haberlerini getirebilir. Kardeşlerinizin hayatında iyileşme, başarı, mutluluk öne çıkabilir. Yakın çevrenizden, iş hayatınızdan tanıdığınız biriyle duygusal bir birlikteliğe başlayabilirsiniz. Bu yıl yaşanan ilişkilerin kalitesine, size sunduğu destek ve faydaya daha çok önem verebilirsiniz. Jüpiter on üç Mayıs yirmi sekiz Temmuz aralığında kısa bir süreliğine Balık burcunda ilerleyecek. Bu tarih aralığında iş hayatında şans ve fırsatlar önünüze gelebilir. Sınavlar ve eğitimlerden yana desteklenebilirsiniz. Fakat tembellik ve dağınıklıklara kapılmaya, rehavetin çökmesine müsait bir zaman. Kısa seyahatler ve tatiller yapabilir. Bu seyahatlerde keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Biraz kilo alımına da oldukça açık bir zaman dilimi olduğu için aşırı yemeğe karşı veya bağımlılıklara karşı da dikkat etme zamanı. yirmi dokuz Mayıs yirmi iki Haziran aralığında İkizler Burcu'nda Merkür geriliyor.
Bu tarih aralığında ertelenen planlarınızı hayata geçirebilir, daha önceden planladığınız işleri yoluna koyabilirsiniz. Evlilik ve düğün seremonileri, aileler ve akrabalar, yurt dışı seyahatleri ve eğitim süreçleri de gündeminizde olacaktır. Bu dönemde yepyeni kararlar almaktan ve büyük riskler almaktan da kaçınmalısınız. yirmi altı Mayıs tarihinde Yay burcunda bir ay tutulması var. on Haziran tarihinde İkizler burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma tarihlerinin civarında ilişkilerin geleceğine yönelik konuşmalar yapılacak. Süregelen ilişkinizde evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlilik teklif edebilirsiniz. Ya da evlilik yolundaki ilişkinize resmiyet kazandırabilirsiniz. Yalnız teraziler, e, yalnız terazilerse ilişki adına teklifler alabilirler. Yani bir ilişki başlayabilir. Bu tarih civarında teklif alacağınız kişiler yaşamınızda uzun vadeli etkilere ve değişimlere neden olabilir. Ayrıca davalar ve yasal konularda biraz gündeminizde olacaktır. yirmi yedi Eylül on sekiz Ekim tarihleri aralığında Terazi burcunda Merkür geriliyor. Bu tarih aralığında Merkür sizin burcunuzda gerileyeceği için diğer retrolara göre değişimi ve ikilemi daha yoğun hissedeceksiniz. Dalgınlıklar, dikkatsizlikler ve kararsızlıklar bu süreçte artabilir. Daha umursamaz olabilir, daha bireysel hareket edebilirsiniz. Tembellikler artabilir, görüntünüzle ilgili değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Fakat retro sürecinde estetik operasyonlardan mutlaka kaçınmalısınız. İlişkilerde arka plan durumlarından, aldatma ve gizleme eğiliminden de kaçınmalısınız. Yanıltma ve yanılma durumlarına dikkat etmeniz gerekiyor. on dokuz Kasım tarihinde Boğa burcunda bir ay tutulması var. Yıl boyunca İkizler Yay aksında gerçekleşen tutulmaların aksine bu tutulma yıl içerisindeki rotamızı değiştirecek, yılın enerjisinin dışında bir çizgide olacaktır. Bu dönemde dışarıdan gelen paralarla ilgili fırsatlar yakalayabilirsiniz. Önemli bir kredinizi, borcunuzu kapatabilirsiniz. Yüklü bir satın alma yapabilir, alım satım planlarına imza atabilirsiniz. Davalardan da kazançlara, tazminat, miras, nafaka gibi ödemelerden de kazançlar elde etmeniz gayet mümkündür sevgili terazi ve yükselen teraziler. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler, dediğim gibi e, tarihleri ve bu videoları sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Kime geçiyoruz? Sevgili akrep burçlarına geçiyoruz.
Evet, yıl boyunca Satürn'ün ilerlemesi siz sevgili akrepleri de etkileyecek. otuz Ocak yirmi iki Şubat tarihlerinde Kova burcunda gerçekleşecek olan Merkür Retrosu Akrep burcunda da etkilerini gösterecek. on üç Mayıs'ta Balık burcunda kendini gösterecek olan Jüpiter yirmi sekiz Temmuz tarihinde Balık burcundan ayrılacak. yirmi dokuz Mayıs yirmi iki Haziran tarihlerinde İkizler burcunda bir Merkür gerilemesi var. Akrep burcunda da e, etkileyecek olan bu durumun ardından yirmi altı Mayıs tarihinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Akrep burcu ile birlikte tüm burçları etkileyecek olan bu güneş tutulması ise iki bin yirmi bir yılının on Haziran tarihinde gerçekleşecek. Ardından yirmi yedi Eylül'de Akrep burcunda gerileyecek olan bir Merkür var. Bu geri hareketini on sekiz Ekim tarihine kadar sürdürecek. Evet, iki bin yirmi birde Akrep burcunu etkileyecek olaylardan birisi de Boğa burcunda on dokuz Kasım tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması. iki bin yirmi bir yılının son güneş tutulması ise üç Aralık tarihinde Yay burcunda yaşanacak. Evet, gökyüzünde olacak olan bu e, tutulmaların ve hareketlerin Akrep burcuna yıl boyunca etkileri nasıl olacak? Genel olarak bakarsak Satürn yıl boyunca Kova burcunda ilerliyor dedik. Sevgili akrepler, yıl boyunca yaşamınızda yeni temeller, köklü değişiklikler, eski düzenin yıkılma ve yeni düzenin inşası öne çıkacak sizlerde. Eskiye dair konuların artık size hizmet etmediğini görecek, tavrınızda ve hayatınızda köklü değişiklikler yaşayacaksınız. Taşınma, düzen değişikliği, evlilik ve boşanma gibi hayat düzeninizi kökten değiştirecek konular bu yıl karşınıza gelecek. Değişimin kaçınılmaz olduğu bu yılda değişime ayak uydurarak gönüllü olarak süreci daha başarılı yönetebilirsiniz. Köklü değişimleri getiren Satürn ve Uranüs ve Jüpiter ve Uranüs arasındaki açı e, Ocak ve Şubat aylarında eş, aile ve yakın ilişkilerinizde köklü ve ani değişimler yaşatacak sizlere. Bu aylarda halı altına süpürdüğünüz konular gün yüzüne çıkabilir sevgili akrep ve yükselen akrepler. Alttan aldığınız veya idare ettiğiniz durumlara artık karşı koyabilir, net bir tavır alabilirsiniz. Bu aylarda ayrılık kararları, bitiş adımları daha çok sizden gelebilir. Bazı akrep burçları ise bu aylarda süregelen ilişkilerini ilerletme adına planlar içerisinde olabilirler.
Evet, Merkür Retrosu'nun Akrep Burcu'na etkisine bakarsak otuz Ocak yirmi iki Şubat aralığında Kova Burcu'nda bir Merkür Retrosu olacak. Bu tarih aralığında hayatınıza dair bir sorgulama içerisinde olabilirsiniz. Kendinizle bir yüzleşme yaşayabilir, hatalarınız ve doğrularınızla kendinizi daha iyi tanıyabilirsiniz. İnatçılık, ısrar, hırs ve takıntı bu dönemde mutlaka ve ama mutlaka kaçınmanız gereken bir duygu ve tavırlar olacak sevgili akrepler. Zira anlık bir inatlaşma, zıtlaşma ilişkilerde hasara neden olabilir. Bu dönemde evinizde gereksiz veya fazla yıpranmış veya fazla eşyaları da elden çıkarmaya çalışırsanız evinizin havasını biraz temizlemiş, hafifletmiş ve geçmişinizden de biraz özgürleşmiş olursunuz. Evet, bunun haricinde şimdi Jüpiter'in Akrep Burcu'na etkisine bakarsak. Jüpiter yılın büyük bir kısmında Kova Burcu'nda ilerliyor. Aile içinde değişimleri getirecek olan bu süreç bazı evli akrepler için gebelik, doğum gibi konuları öne çıkarabilir. Gebelik süreçlerinde daha titiz ve temkinli olmak faydalı olabilir. Süreç içinde istenmeyen gebeliklere karşı da dikkatli olmak gerekiyor. Ebeveynlerin ve aile üyelerinin yaşamında özellikle finansal anlamda iyileşmeler ve toparlanmalar yaşayabilir. Jüpiter on üç Mayıs yirmi sekiz Temmuz aralığında kısa bir süreliğine Balık burcunda ilerleyecek. Bu tarih aralığında aşk hayatında daha yüksek duygular, daha hızlı değişimler yaşanabilir. İlişkilerinizde geleceği, evliliği göz önünde bulundurarak seçimler yapabilir, yabancı kültürlerden veya eğitim hayatında başarılı kişilerle birliktelik içinde olabilirsiniz. yirmi dokuz Mayıs yirmi iki Haziran aralığındaysa İkizler Burcu'nda Merkür gerilemesi var. Bu tarih aralığında dış koşullardan, insanların ve ortamların enerjilerinden biraz fazla etkilenebilirsiniz. Bazı arkadaşlık ilişkilerinde samimiyet ve iyi niyet sorgulamasına düşebilirsiniz. Finansal konulardaysa küçük küçük pek çok e, ödeme ve harcamayla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Akışta kalmak bu dönemi daha sakin ve huzurlu geçirmenizi sağlayacaktır sevgili akrepler. yirmi altı Mayıs tarihinde Yay burcundaki ay tutulması, on Haziran tarihinde İkizler burcundaki güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tarihler civarında finansal konularda uzun vadeli adımlar gündeminizde olacak.
Harcamalarınız, birikimleriniz ve yatırımlarınız daha çok geleceğe yönelik, ileriyi düşünerek atılan adımlar olacaktır. Bazı akrepler için bu tarihlerin civarlarında evlilik adımları ve ilişkilerde ileriye yönelik teklifler gündeme gelebilir. yirmi yedi Eylül on sekiz Ekim tarihleri aralığında Terazi burcunda bir Merkür gerilemesi var. Bu tarih aralığında sosyal çevrenizden bazı kişilerin gerçek niyetlerini, gerçek kimliklerini daha iyi görebilirsiniz. İlişkilerde gizli durumlar, arka plandaki işler gündeme gelebilir. Bu süreçte aynı zamanda siz de bir takım karmaşık ilişkilerden, aldatma ve gizleme durumlarından kaçınmalısınız. Zira karmaşık ilişkiler içinde olmanız size uzun uzun vadede biraz negatif ve kötü karmalar yaratabilir sevgili akrepler. on dokuz Kasım tarihinde Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Yıl boyunca İkizler Yay aksında gerçekleşecek tutulmaların aksine bu tutulma yıl içerisindeki rotamızı değiştirecek, yılın enerjisinin dışında bir çizgide olacak. Bu tarih civarında ilişkilerinizde eski bir sayfa kapanacak. Uzun süren yalnızlığınız son bulabilir. Uzun süredir var olan ilişki problemleriniz kapanabilir. Tanışacağınız kişiler güçlü duygular uyandıracak önemli kişiler olabilir. Bu tarih civarında e, maddi yönden de güçlü kişilerle tanışabilirsiniz sevgili akrep ve yükselen akrepler. Evet sevgili akreplerin iki bin yirmi bir yılı özeti de şimdilik bu kadardı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tarihleri mümkünse unutmayın, not alın, bir şeyler yapın ya da videoyu kaydedin, daha sonra yeniden izleyin ve bu videoyu sevdiklerinizle de paylaşırsanız bilgilendirme açısından iyi olur. Evet, kime geçiyoruz? Sevgili yay burçlarına geçiyoruz. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar. Bu yıl gökyüzünde gerçekleşecek olaylar evet e, sırasıyla şu şekilde. Kova boyun, e, Kova burcunda yıl boyunca bir Satürn ilerlemesi yay burçlarını da tabii ki etkileyecek. otuz Ocak yirmi iki Şubat tarihlerinde Kova burcunda gerçekleşecek olan Merkür Retrosu yay burcunda da etkilerini gösterecek. on üç Mayıs'ta Balık burcunda kendini gösterecek olan Jüpiter yirmi sekiz Temmuz tarihinde Balık burcundan ayrılacak. yirmi dokuz Mayıs yirmi iki Haziran tarihlerinde İkizler burcunda Merkür gerileyecek. Yay burcunda etkileyecek bu durumun ardından yirmi altı Mayıs tarihinde ay tutulması gerçekleşecek. Yay burcu ile birlikte tüm burçları etkileyecek olan bu güneş tutulması ise iki bin yirmi bir yılının on Haziran tarihinde gerçekleşecek.
Ardından yirmi yedi Eylül'de Yay burcunda gerileyecek olan bir Merkür'ümüz var. Bu hareketini on sekiz Ekim tarihine kadar sürdürecek. iki bin yirmi birde Yay burcunu etkileyecek olaylardan birisi de Boğa burcunda on dokuz Kasım tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması. Evet, iki bin yirmi bir yılının son güneş tutulması ise üç Aralık tarihinde Yay burcunda yaşanacak. Yani sizin burcunuzda. Evet, genel bakım olarak bakarsak. Evet, dediğimiz gibi Satürn yıl boyunca Kova burcunda ilerliyor. Yaşama daha olgun bir gözle bakmanızı sağlayacak sevgili yay burçları. Bu transitin etkileriyle daha akılcı düşünüp akılcı hareket etmeye başlayacaksınız. Kafanıza koyduğunuzu yapmak isteyecek, daha kararlı ve istikrarlı olmak adına gayret göstereceksiniz. Zira bu yıl ödülleriniz ve başarılarınız bu istikrar ve kararlılıktan gelecek. Karamsarlık, kendinizden şüphe etmek ve akışa teslim olmak ise fırsat kapılarının kapanmasına neden olabilir. Köklü değişimleri getiren Satürn ve Uranüs ve Jüpiter ve Uranüs arasındaki açı Ocak ve Şubat aylarında iş hayatında radikal değişimleri getiriyor olacak. Çalışma arkadaşlarınızla Evet, çalışma arkadaşlarınızla ilişkilerinizde ayrılık, mesafeleşme gibi durumlar ortaya çıkabilir. Komşular ve akrabalarla ilişkilerinizde biraz daha titiz ve mesafeli olmanızda da biraz fayda var sevgili yaylar. Merkür Retrosu'nun burcunuza etkisine bakarsak otuz Ocak yirmi iki Şubat tarihleri aralığında Kova burcunda bir Merkür Retrosu olacak. Bu tarih aralığında ilişkilerinizde geçmişin etkisi, geçmiş konular ve geçmişteki kişiler biraz ön plana çıkabilir. Dikkatsizlik, unutkanlık ve dalgınlıklar artabilir. Rüyalarınız ve uyku düzeniniz karmaşık olabilir. Bu süreçte neyin peşinden koşup mücadele edeceğinize, nerelerden ya da nelerden vazgeçmeniz gerektiğine karar verebilirsiniz. Düşünceleriniz, sözleriniz yaşamda karşınıza gelebilir ve gerçekleşebilir. O yüzden düşüncelerinize ve kullandığınız kelimelere, sözlerinize çok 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 dikkat edin sevgili yaylar. <clears throat> Evet, Jüpiter'in Yay burcuna etkisine bakarsak zaten Jüpiter biliyorsunuz Yay burcunun gezegeni. Evet, Jüpiter yılın büyük bir kısmında Kova burcunda ilerliyor. Seyahat planlarınızın arttığı, kısa pek çok seyahati gerçekleştirdiğiniz bir yıl olabilir sizler için. Araç alım satımları gerçekleştirebilirsiniz. Miras, nafaka gibi davalar yoluyla kazançlar gündeme gelebilir. Jüpiter on üç Mayıs yirmi sekiz Temmuz aralığında kısa bir süreliğine Balık burcunda ilerleyecek. Bu tarih aralığında aile ilişkileri, yakın ilişkiler ön planda olacak. Her duygu ve her bir deneyim daha güçlü ve daha yoğun yaşanabilir. Bazı yaylar için evlilik, aynı eve taşınma, hayatı daha fazla paylaşma hali veya partnerle çıkılan seyahatleri de gündeme getirebilir. Aynı zamanda doğurganlığın ve gebelik ihtimalinin de arttığı bir süreç olabilir. yirmi dokuz Mayıs yirmi iki Haziran tarihleri aralığındaysa İkizler Burcu'nda Merkür geriliyor. Bu tarih aralığında ilişkilerde kafa karışıklıkları ve hızlı fakat geçici değişimler yaşanabilir. Küslük ve barışmalar geçici olabilir. Karşınızdaki kişilerin değişken tavırlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde yeni bir ilişki başlatmaktan kaçınmakta, karşınızdakini keşfetmeye çalışmak, çalışmanızda fayda var sevgili yay burçları. yirmi altı Mayıs tarihinde sizin burcunuzda Yay burcunda bir ay tutulması var. on Haziran tarihinde İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Evet, bu tarihler ve civarında aynı zamanda yılın genelinde taşınma ve düzen değişiklikleri gündeminizde olacak. Eski çevrenizden, eski evinizden ayrılabilirsiniz. Tutulma tarihleri civarında yeni bir kişi hayatınıza girebilir. yirmi yedi Eylül on sekiz Ekim aralığında Terazi burcunda Merkür geriliyor. Bu tarih aralığında eski dostlarınızla bir araya gelebilir, kalabalık ortamlara dahil olabilir, aşk ve arkadaşlık arasında olan bir ilişki deneyimleyebilirsiniz. Süregelen ilişkilerinizde ise arkadaşlık duygusunu güçlendirmek, anlamak ve anlaşılmak, paylaşım içinde olmak ilişkilerinizi sağlamlaştırabilir. on dokuz Kasım tarihinde Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Yıl boyunca İkizler Yay aksında gerçekleşen tutulmaların aksine bu tutulma yıl içerisindeki rotamızı değiştirecek. Yılın enerjisinin dışında bir çizgide olacak. Bu tutulma civarında iş hayatında süregelen bir konu kapanacak.
Bir görevinizi tamamlayabilir, bir eğitimin sonuna gelebilir veya istifa gibi bir karar alabilirsiniz. Süregelen rutininizde bir kapanışa ve yeni bir düzene götüren bir süreç var karşınızda sevgili yay ve yükselen yaylar. Evet, terazi, akrep ve yay burçlarının iki bin yirmi bire genel bakışımızda şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.